Atamızın sevdiği türküler 29 Ekim'de ve diğer önemli zamanlarda genellikle seslendirmeye çalıştığım parçaları buradan seçiyorum bu seçkinin içinden. Bu yıl Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına gireceğiz. Tabii bu sadece şarkıyla, türküyle Atatürk'ü anarak geçiştirilebilecek kadar ufak bir olay değil. Şapkamızı önümüze alıp şunu düşünmemiz lazım. Önümüzdeki yaşlarımızda Cumhuriyet için ne yapabiliriz? Geçmişte ne yapmadık, yapabilirdik? Buna bakmak lazım. Laik Cumhuriyetimizin oldukça iyi bir döneminde çocukluğumuzu geçirdik, gençliğimizi geçirdik. Ve üretken olduğumuz zaman da yine Laik Cumhuriyetimizde yaşıyorduk. Laik Cumhuriyet'in faydalarını, diğer cumhuriyet çeşitlerinden bize kazandırdığı avantajları enine boyuna bilmemiz, öğrenmemiz, bunların neden gerekli olduğunu sindirmemiz lazım. Ben yine de bir türkü üzerinden de kutlamamı yapayım yine bu sene. Kendisini Cumhuriyetçi addedenler bu demin söylediklerimi biraz düşünsünler derim. Zobalarında Guru da meşe yanıyor efem. Zobalarında Guru da meşe yanıyor efem. Yanıyor da Mehmet Ağa da üşümüş de donuyor. Boncuklu gelin orta yerde dönüyor da dönüyor. Aslanım da Efeler vay vay. Yiğidim de efeler vay vay. Kar mı yapayaman Gömenin dağına efem? Kar mı yapayaren Gömenin dağına efem? Haden çıkan da şu dağların başına da başına. Efem de oturuvermiş efelerin sağına. Aslanım da efeler vay vay. Yiğidim de efeler vay vay.